Azotlu gübre yani sentetik gübre fiyatlarındaki artış tarımsal üretimi tehdit ediyor. Birçok ülke azotlu gübre ihracatını sınırlandırırken tahıl piyasası diken üstünde. Uzmanlar bilinçli tarım planlamalarıyla bu sürece hazırlık yapılması gerektiğini belirtiyor. Detaylar haberimizde.
Avrupa'da gübrenin tonu iki bin dolara doğru gidiyor. Bu gidişat iyi bir gidişat değil.
Kötü hava şartları, artan talep, lojistik sıkıntılar küresel çapta zorluklara neden oldu derken şimdi de gübre fiyatları tahıl üretimi için en büyük tehditlerden biri haline geldi.
Gelecekte ciddi bir sıkıntı yaşayacağımız gıda sorunundan karşı karşıya kalacağız.
Dünyanın beslenmesinde azotlu gübre çok büyük önem taşıyor. Tahıl ürünlerinin artırılması için bütün dünyada tercih ediliyor. Rusya geçtiğimiz hafta ülkede gıda fiyatlarının artışını engellemek için azotlu gübre ihracatını altı ay süreyle durduracağını duyurmuştu. Ardından Çin de azot ihracatını sınırlandırıyor.
Bilinçli tarım yaparsak dünyada görünen sıkıntıyı en az şekilde atlatabiliriz.
Uzmanlar gübre tedariğinin de tek tehdit olmadığını belirtiyor.
Dünyada su sıkıntıları da yaşayacağız. Gübreyle birlikte hava şartlarına, iklim şartlarına göre bir üretim planlaması yapmak zorundayız. Bunu yaparsak bizim topraklarımız çok verimli.
Uzmanlar çiftçilerin özellikle ziraat mühendislerinden destek alması gerektiğini dile getiriyor.
Bu mühendisler, sahadaki mühendisler organize etmeleri lazım. Bu tarlaya bu kadar şu kadar gübre atılması lazım.